Aşk bahçelerim, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten sizin de çok merak ettiğiniz, benim de anlatmak için gerçekten şu anı beklediğim bir video ile sizlerle birlikteyim. Çanakkale nasıl bir şehir? Burada üniversite okunur mu? Burada yaşanır mı? Yani ben burada hem üniversite okuyan hem de bir yıl sonra tamamen buraya yerleşmeyi düşünen biri olarak tüm sorularınızı cevaplamak istiyorum. Tüm sorularınız aklımda, özellikle tek tek şunu şunu sordunuz diye cevaplamaya başlamayacağım. Direkt ben buraya nasıl tercih ettim, buraya nasıl geldim, nasıl burada kalmaya karar verdim hepsini en başından size anlatmak istiyorum. Hadi gelin videoya başlayalım. Şimdi, şimdi ben arkadaşlar benim burada e, kuzenim üniversite okuyordu ve ben gerçekten onun buradaki üniversite yaşamını görüp buraya o kadar çok gelmek istiyordum ki buradan ona çok sevgiler. Gerçekten çok çok güzel bir şey vesile oldu. E, ondan gördüm. Çok güzel. Dedim ki ben Çanakkale'ye gidiyorum. Kesinlikle Çanakkale'de üniversite okuyacağım ve e, aramızda dört yıl vardı. Yani ben e, liseye geçtiğimde o üniversiteye geçmişti falan. Full önümde o örnekti benim için. E, bu arada bunu aldanmayın ama siz. Böyle bir şey aldanıp sakın öyle bir şehre gitmeyin. <laughs> Anlatacağım hepsini. Ondan sonra ben kesinlikle ve kesinlikle dedim ki üniversiteyi ben Çanakkale'de okuyacağım. Başka bir şey yok. Gözüm karardı. Hangi bölüm olursa olsun ben buraya geleceğim. Sonra üniversite sınavında ben gerçekten çok çalıştım ama beklediğimin çok çok altında bir sonuç aldım. Ee, şöyle söyleyeyim, ben üç yüz otuz bine girmiştim. Benim şu an okuduğum bölüm dört yüz elli bin. Yani o kadar. Ona, onu bile gözümü kararttım ve ben zaten tercih döneminde direkt aklımda Çanakkale olduğu için on tane tercih yaptım. İlk ikisi Çanakkale'ydi. Biri e, üç yüz, üç yüz bindi bölüm. Aynı bölümün birinci öğretimiydi. İkinci tercihimde dört yüz elli bin olan benim okuduğum bölümün ikinci öğretimiydi. Yani yüzde yüz birinci öğretim gelmezse ikinci öğretim gelecekti ve ben buraya gelecektim. E, bu arada hazır konusu açılmışken bölümümden de bahsedeyim. Ben siyaset bilimi ve kamu yönetimi son sınıf öğrencisiyim. Bölümümü hiç sevmiyorum. Okuduğum zaman, diploma elime aldığım anda da bölümümü hayatımdan tamamen çıkarmayı düşünüyorum. Ama bölümüm kötü olduğu için değil. E, bu bölüm asla beni mutlu edecek, e, ileride mutlu olarak işe gideceğim, bana böyle bir iş imkanı sunacak bir bölüm değil. Benim bölümü seçme sebebim, ben pandeminin e, patladığı dönem e, sınava girmiştim ve psikolojikmen kendimi bir yıl mezuna kalmaya hazır hissetmiyordum. Keşke kalsaydım. Belki, belki şu an çok sevdiğim bir bölüm okuyor olabilirdim. Bu benim içimdeki en büyük yaralardan bir tanesi. Onu da söyleyeyim buradan. Ee, mesela arkadaşlarım hep sevdiği bölümleri okuyorken ben sevmeye sevmeye vizeye giriyorum, finale giriyorum, derslere gitmek zorunda kalıyorum. Bu çok çok kötü bir şey. Ee, siz bu hataya düşmeyin. O yüzden ben de dedim ki çok kötü bir sonuç aldım, mezuna kalmak istemiyorum. Ne yapayım, hani nasıl bir bölüm tercih edeyim? Oturdum, tek tek puanımın yeteceği bölümlere baktım. Hepsi Çanakkale'deydi bu arada.
E, ve siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümünü gördüm. Dedim ki çok fazla çalışma imkanı var, çok fazla iş imkanı var. İstediğin dala yönelebilirsin fikriyle, bir de ailemin e, belki de bana yaptığı en büyük kötülüklerden bir tanesidir. E, işte devlet, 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 devlet dediler. <laughs> Ve ben de bu bölümü tercih ettim. E, ondan sonra açıklandı. Ben bir kere e, tek baktığım şey Çanakkale'ye gelmeden önce benim bölümümün merkezde mi olduğu yoksa ilçede mi olduğu. Tek buna baktım. Yani en büyük bence yapılan hatalardan biri bu. Diyor ki ben Çanakkale'ye gidiyorum ama bölümü Biga'da, okulu Biga'da, yani Çanakkale ile ilgisi alakası olmayan bir yer. Gözünü öyle bir yerde açıyor. O yüzden sizden ricam tercih yapacağınız zaman bölümünüzün nerede olduğuna bakın. Benimki Terzioğlu yerleşkesindeydi. İşte tıp ve diğer fakülte, mühendislikler falan hepsi benim bulunduğum fakültede ana fakülte olarak geçiyor. Bir de merkezde bir fakülte var, eğitim fakültesi. Onun dışındaki diğer fakültelerde, ilçelerde. Çok detaylı bilmiyorum ama hangi ilçede olduğuna siz bakarsınız zaten. Bölümünüzün hangi ilçede olduğuna. Bu şekilde ben geldim. Bir de o zamanlar, şimdi benim asıl burada korkunç maceralarımın başladığı dönem olan Çanakkale gelme serüvenimden bahsedeyim. Ben valizimi falan hazırladım, her şeyimi aldım. Çanakkale'ye geliyorum. Ama o dönem şöyle bir sıkıntı vardı. E, ne yapıyorsun?
Gözükmüyorum ki.
Tamam. E, o dönem şöyle bir sıkıntı vardı. Okulun tekrar kapanma gibi bir durumu vardı. Ben de normalde burada özel bir yurtta, kız yurduna kalacaktım. Ama dedik ki K Y K'ya başvuralım. Hani okulun kapanma durumu olursa da özel yurtlarda yıllık ücret ödediğiniz için hani öyle bir sıkıntı yaşamayalım. K Y K'da kalalım. Eğer e, okul kapanmazsa da özel yurda geçerim düşüncesiyle e, K Y K'ya başvurdum. K Y K çıktı. Hayatımın en kötü dönemlerinden biri. Yani psikolojikmen beni böyle beş on kilo zayıflatan bir dönemden bahsediyorum size. E, K Y K yurdu çıktı. Ben yurdun nerede olduğunu bile bilmiyorum. Konumdan Çanakkale'ye geldiğimizde baktık. Yurdun fakültenin içinde, dağın başında, en tepede. Telefon bile çekmiyor, internet çekmiyor. Merkeze inmek isteseniz Çanakkale bir avuç şehir bir saat falan. Öyle. Ailem beni getirdi. Tıklım tıklım herkes ağlıyor, düşüp bayılan, ailesinden ayrılan, hapishane gibi. Herkes elinde çarşaflarla falan. Ben böyle bir kaldım. Böyle bir şey beklemiyorum. Hani ben Çanakkale aşkıyla yanıp tutuşmuşum. Çanakkale'ye gelmişim. Dağın tepesi ne alaka oldum yani. Ben geldim. Eşyalarımı falan işte valizimi falan yukarı çıkardım. Ondan sonra camdayım ben. Telefon falan da çekmiyor. Annemler de aşağıda, annemlere el sallıyorum. Ama nasılım biliyor musunuz? Hani ağlamaktan içim çıkıyor. Onlar da aynı şekilde. Çünkü onlar da böyle bir yer beklemiyordu. Ve çocuklarını getirip dağın başına bırakıp çıktılar. Ve babam ilk kez gerçekten o kadar ağlamıştı falan yani. Sonra ben alışmaya çalıştım.
Şehre alışmaya çalıştım, yurda alışmaya çalıştım. Yurda tabii hiç alışamadım ama en azından oda arkadaşlarım çok çok iyi insanlardı. Onlar beni biraz alıştırdılar bir nebze de olsa. Ben o yurtta tam bir yıl kaldım. Evet, güzel anılar da biriktirdim ama yani yurdun yemekleri olsun, yurdun konumu olsun çok çok kötüydü. Ee, yani orada kalan insanlar biliyorum ne şartlar altında kaldıklarını. Herkes biliyor zaten. Yurtta çıkan böcekli yemekler, kıllı yemekler, pişmemiş, kan akan yemekler mi dersiniz? Giriş çıkış saatleri, yurdun konumu, telefon çekmiyor, internet çekmiyor. Ne yazık ki bu gerçekler ve böyle bir yurt. Yani bunların hepsini göz önünde bulundurun. Ama mesela A V M'nin orada iki tane daha K Y K var, kız yurtları. Onlar daha iyi diye biliyorum yani. Ama tabii kalmadım. Çok detayına giremeyeceğim. Bu şekilde ben bir yıl yurtta kaldım. O bir yıllık süreçte e, üniversitemle ilgili de biraz konuşmak istiyorum. E, bir kere korkunç arkadaşlıklar edindim. Gerçekten. E, aslında okuduğunuz yeri güzelleştiren bence sizin biriktirdiğiniz anılar ve yaptığınız arkadaşlıklar. Ben çok kötü arkadaş e, ortamı oluşturmuştum kendime. İnanılmaz toksikti. Benim gerçekten bir yılımı çalan insanlardı bunlar yani. E, ve siz de Çanakkale'ye geldiğinizde ben bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim zaten. E, üniversiteye başladığınızda yapmamanız gerekenler, gerekenlerle ilgili kendi deneyimlerimden yola çıkarak. Çünkü ben gerçekten çok fazla hata yaptım ve o hatalardan böyle sıyrılmam bir, bir tık zaman aldı. İlk yılım böyle geçti. Her hafta valizimi hazırlayıp İstanbul'a gidiyordum. Çünkü Çanakkale'de barınamıyordum. Çanakkale hiçbir beklentimi karşılamadı. Ne arkadaşlıklar konusunda, ne dersler konusunda, ne kaldığım yani yer, yurt konusunda her şey korkunçtu benim için. E, hatta hani babam falan diyordu ki hani kaydını aldır gel ve bunu ben de düşünüyordum ama iyi ki öyle bir şey yapmamışım. Çünkü gerçekten çok mutsuzdum ve sürekli ağlıyordum. Yani her hafta hangi öğrenci ailesinin yanına gider ki ben gidiyordum ve günlerce kalıyordum. Ee, böyle ilk yılımın ikinci döneminde gerçekten biriyle tanıştım ve bana hem şehri sevdirdi hem artık burada kalmama gerçekten sebep oldu falan. Şu an o kişiyle ayrılık ilişkimiz bitti tabii ama söylemiş olayım. Daha sonra üçüncü senem başladı. Bu arada ilk yılım online'dı. İkinci yılın böyle bir dönemi, full bir dönemi korkunçtu aslında. Bir, az önce bir yıl dedim ama bir dönem. Sonra her şey daha da güzel bir hal almaya başladı. Üçüncü sınıf oldu. Ben dedim ki hani yurttan devam edebilirim. Artık oda arkadaşlarıma alıştım, şehre alıştım, herhangi bir problemim yok. Ama bu sefer de tam oda arkadaşlarım değişti bir anda. Benim eve çıkma durumlarım vardı ama sonradan başka şeyler oldu diye eve de çıkamamıştım yaz tatilinde. E ben okula geldim, Kasım ayı oldu.
Ee, sezon kapandı. Hiçbir yerde ev yok. Ben ne yapacağım? Çok mutsuzum. Sürekli ağlıyorum. Sonra bir anda gerçekten bence ben böyle bir sonuç <laughs> hak etmiştim. Bir anda ev aramaya başladık. Ee, bana çok güzel bir ev bulduk. Hem konumu çok güzel hem tam bana göre tatlı bir ev. Ve sonra o dönem erkek arkadaşımın da yardımıyla evimi yerleştirdim. A'dan Z'ye her şeyimi istediğim gibi aldım, yerleştirdim. Ee, ve eve taşındım. Çok ani gelişti. Yani ailem de destekledi beni bu konuda. Çünkü yurtta ne kadar mutsuz olduğumu biliyorlardı zaten. Ee, sonra benim asıl Çanakkale serüvenim başladı. Çünkü eve çıkmamla her şey değişti. Artık giriş çıkış saatlerim değişti. Bir ortak alanım yok. Yalnız yaşıyorum. İstediğim gibi davranabilirim. İstediğim gibi hareket edebilirim. Benim için gerçekten şu an her şey çok daha güzel bir hal aldı. Ve eve çıktıktan sonra gerçekten artık İstanbul'a döndüğümde ailemle yaşamaya devam edemeyeceğimi fark ettim. Ve zaten şehre de her geçen gün daha da aşık olduğum için mezun olduktan sonra burada yaşama kararı aldım. Aslında bence eve çıkmam benim burada yaşamak istediğimi fark etmeme sebep olan en büyük etken. Çünkü eve çıkmadan önce hani ben bir önce okulum bitsin İstanbul'a geri döneyim düşüncesinde bir insandım. Ee, benim ilk etaptaki yurt ve ev serüvenim bu şekilde. Biraz da size şehirden bahsetmek istiyorum. Üniversiteyi de anlattım zaten. E, kampüsümüz falan çok güzel, çok tatlı. Bir gün üniversite turu da yapmak istiyorum size. Şehirden bahsedeyim genel olarak. İşte pahalı mı, burada yapılabilecek aktiviteler, gelecekler için öneriler falan bunlardan bahsedeceğim. Şimdi Çanakkale çok küçük bir şehir. Yani merkezde gerçekten yapılacak aktiviteler çok çok kısıtlı. Burada e, tüm Çanakkale'lere göre böyle. Çanakkale ikiye ayrılıyor. Yeni Kordon ve İskele. E, Yeni Kordon yaz yüzde yüz çok çok güzel, sizi mutlu edebilecek aktiviteler dolu. Sandalyenizi alıyorsunuz, gün batımını çekiyorsunuz ve sabahlıyorsunuz arkadaşlarınızla. Böyle bir aktivite yapabileceğiniz bir yer. Onun dışında Yeni Kordon'da başka aktivite yok. Zaten kış Yeni Kordon'da hayat duruyor, onu söyleyeyim. E, onun dışında İskele'de işte barlar sokağı orada, işte bir sürü kafe var falan. Böyle bir ortamdan hoşlanıyorsanız iyi. Onun dışında bence Çanakkale'nin merkezinde çok çok bir şey yok. Yani Çanakkale'yi size sevdirecek şey, eğer böyle şeylerden hoşlanıyorsanız, çok fazla kalabalık değil. Herkes kendi halinde, kimse kimseye karışmaz. Sessiz, sakin, böyle böyle bir yer. Mesela çok fazla gece eğlenmeyi seven bir insansanız Çanakkale sizin beklentinizi karşılamaz. Çünkü gece bir buçukta Çanakkale'de müzik kapatılıyor. Ee, onun dışında Çanakkale çok çok rüzgar. Zaten rüzgarıyla meşhur biliyorsunuz. Ee, bir de okullar Eylül gibi açıldığı için yani sizin burada e, gezebileceğiniz maksimum bir ay. Çünkü kış Çanakkale'de hayat duruyor. Şöyle duruyor. İnanılmaz rüzgarlı.
Çok soğuk, soğukla rüzgar birleşince gerçekten korkunç oluyor. Herkes kendi kabuğuna çekiliyor. Bu sefer de eğer iyi bir arkadaş ortamınız varsa evde yapabileceğiniz bir sürü aktivite oluyor. Oyunlar oluyor, oynuyorsunuz, film izliyorsunuz, sohbet ediyorsunuz falan. İşte burada da arkadaş ortamınız, iyi bir arkadaş ortamı edinirseniz bu devreye giriyor. Ee, onun dışında şehir olarak bu şekilde. Yani çok fazla wow aktivite yok ama yaz cıvıl cıvıldır. Çok güzel, zaten turistik bir yer. Ee, böyle her yer yani. E, denizlere gidebilirsiniz. Çok çok güzel. Onun dışında adalardan da bahsetmek istiyorum. Yani siz geldiğinizde büyük ihtimalle adalarda sezon kapanmış olacak ama e, Bozcaada, Gökçeada, yani gitmeniz gereken, görmeniz gereken çok çok yer oluyor. Ve artık e, Çanakkale'nin bence size verici, verebileceği en güzel şey buraya ait hissediyorsunuz. Yani sanki her zaman buradaymışsınız gibi ve her zaman burada kalmak isteyebileceğiniz bir şehir oluyor sizin için. E, gerçekten burada yaşayan, burası genelde emekli şehri, emekli ve öğrenciler var. Onun dışında buradaki orta yaşlıların hepsi buraya üniversite okumaya gelip sonra buraya yerleşen insanlar. Çünkü öyle bir büyüsü var. Sanırım ben de onlardan bir tanesiyim. otuz yaşında falan bu videoyu güncellerim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten ben İstanbul'dan ilk geldiğimde şey, bu şehir benim için şeydi. Çok küçük, çok yetersiz, ben burada ne yapacağım ki, çok sıkılırım falan deyip her hafta İstanbul'a gittiğim bir şehirden şu an İstanbul'un kaos ortamına girmek istemediğim ve kendimi burada şehir olarak özel alanında gibi hissettiğim inanılmaz güzel bir şehir. Dediğim gibi bu şehirden ne istediğinize bağlı. Eğer ne istediğinizi biliyorsanız ve istedikleriniz gerçekten sakin bir ortam, mutluluk, huzursa bu şehir tüm beklentilerinizi karşılayacaktır. Üniversite anlamında da öyle. E, bu şehri çok seviyorum. Burada yaşamak istiyorum. E, bir yıl sonra mezun olacağım. Ama daha geniş bir eve çıkıp tam anlamıyla buraya yerleşmek istiyorum. Mutluyum. E, tüm beklentilerimi karşılıyor ki ben böyle çok kıpır kıpır, çok sosyal bir insan olmama rağmen bile bu şehir bana gayet yetiyor. Eminim siz de ne istediğinizi belirlerseniz ve bundan emin olursanız bu şehir sizin isteklerinizin de birçoğunu karşılayacaktır. Çanakkale hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Burayı çok çok seviyorum. Eksi yanları olsa da artıları benim için çok daha ağır basıyor. Çünkü bu şehir bana çok uğurlu geldi ve hayatımın dönüm noktalarından biri belki de. Umarım Çanakkale ve ben başlığı adı altında Ülkünün Çanakkale'deki maceraları, deneyimleri ve şehir hakkında görüşlerini siz de beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka YouTube videomda görüşmek üzere. Şuralardan bir yerden bana abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum.